Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar. Bugün evde mis gibi tertemiz midye dolma yapıyoruz. İlk olarak midyeler denizden eve geldikten sonra çok çok iyi bir şekilde yıkadım. Ve üzerinde bazı yerlerinde bu beyaz beyaz gördüğünüz yerler aslında böyle kireç gibi birbirine bağlanmış bir taş gibi bir şey. Onları böyle güzelce bıçakla dışlarını sıyırarak temizledim. Ve şimdi nasıl açmam gerektiğini gösteriyorum. Tam bu yosun gibi sakal olan kısmından bıçakla kesiyorum ve kasını kestikten sonra bu sakal gibi görünen yeri alıp bu kahverengi kısmını da alıyorum. Aynı şekilde bıçakla düz olan kısımdan girdim ve şu anda zorlandığım yer kas kısmı. O kası kestikten sonra zaten midye kendisini açıyor kabuğuyla birlikte. Şu gördüğünüz yeri alıyorum ve şöyle hafif tam kopartmadan birbirinden o kısmını gevşetiyorum ki ağzı güzel kapansın pirinçlerimizi yerleştirdikten sonra. Tekrar kestim. Bu sakal dediğimiz yeri alıyorum ve bu kahverengi kısmı da alıyorum. Gördüğünüz gibi midyem tertemiz kalıyor. Hafif gevşetiyorum ve bırakıyorum. Aynı yerden girdim. Bu zorlandığım kısım kasları kestim. Ağzını açtım ve dediğim yerleri oradan kopartıyorum. Hafif gevşetiyorum ve kapatıp alıyorum kenara. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Midyeyi sadece ilk geldiğinde tamamen temizlemek zor. Yoksa midye dolma yapmak çok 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 kolay. Hepsini aynı şekilde kesiyorum. Bu açma kısmını uzun süre göstermek istedim. Çünkü sürekli geri sarıp nereden kesti, nereden neyi aldı diye bakmayın diye. Tamamen bittikten sonra üzerine şöyle bir su tutuyorum. Elimle küçük hareketlerle kestiğim kısımlarda olur, pislik olur diye şöyle bir elimle şey yapıyorum ama sonra detaylı bir şekilde yıkayacağım zaten. Gördüğünüz gibi su hafif beyazlaştı. Bu da midyenin içerisindeki biriken suyun dışına çıkmasıyla alakalı. Tekrardan yıkıyorum. Şimdi bir kabasını alıyorum. Detaylı yıkamayı yapacağım.
İkinci suyumu da döktükten sonra şimdi artık hepsini tek tek içini dışını tertemiz olacak şekilde yıkıyorum. İlk midye yapmaya çocuklarım çok midye yemek istediğinde başladım. Çünkü dışarıda aldıklarımızın temiz olup olmadığına tamamen emin olmadığım için bunu evde yapmaya karar verdim. Gerçekten içimize sinerek yiyebileceğimiz bir midye tarifi arıyorsak bunu kesinlikle sadece kendimiz yapabiliriz. Hiçbir yere midye konusunda güvenmiyorum. Tabii ki tertemiz yapan yerler vardır ama ben güvenmiyorum. Çocuklarım yiyorsa temizini yesin istiyorum. Artık hepsi tertemiz oldu. İç pilavını yapacağım. İç pilavı için 1 su bardağı pirinci en az 15 dakika önceden suda bekletiyorum. Tavamın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, çay bardağından az koymayın. 1 adet büyük boy soğanı yemeklik doğradım ve bunları birlikte kavuracağım. Sıvı yağını az tutmamanız gerekiyor. Çünkü pirinçler birbirine aşırı derecede yapışır ve lezzetsiz olur. Soğanı hafif pembeleştiriyorum. Üzerine yıkayıp süzdüğüm pirinçlerimi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi pirinçler bembeyaz oldu. Birlikte kavuruyorum. 1 yemek kaşığı yeni bahar, 1 tatlı kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edip tekrar birlikte kavuruyorum. Yeni baharsız asla olmaz. Çünkü tamamen lezzetini veren yeni bahar ve karabiber. Artık hazır. Üzerine tam 1 çay bardağı su döktüm ve kapağını kapatmadan sürekli karıştırarak suyu çektiriyorum.
Artık midyelerimi doldurabilirim. Bu aşamada gördüğünüz gibi midyenin sadece bir çukurunu silme bir şekilde pirinçlere yerleştiriyorum. Yani dümdüz bir şekilde pirinçleri yerleştiriyorum. Aşırı derecede bastırmadan. Diğer kısmını da üstüne kapatıyorum. Diğer kısmını da tepeleme yapıp onun üzerine kapatırsanız eğer pişerken pirinçler çok geleceği için et pirincin etrafını saramayacak. Bu aşamada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi silme bir şekilde dolduruyorum ve üzerine kapatıyorum. Bu arada videolarım hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Hatta bana nereden izlediğinizi söylerseniz de çok mutlu olurum. Video ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey sorabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Midyeleri pişirirken ilk önce yüksek ateşte, kaynar kaynamaz da kısık ateşe alıp pişirmeye devam ediyoruz. Kendi suyunu çekmesi gerekiyor midyenin. Bütün hepsi bittikten sonra 1,5 su bardağı suyu döküp kapağını kapatıp dediğim şekilde pişirmeye gönderiyorum. Ve midyelerim hazır. Şu anda çok görünmesi gerekiyordu ama tepesinden tepesinden sürekli yedikleri için midyelerim azaldı. Gördüğünüz gibi midyenin olduğunu gösteren bu. Tamamen et pirincin etrafını sarmış. Üzerine limon sıkıp tüketiyoruz biz. Siz nasıl tüketirsiniz bilmiyorum. Ya da nasıl seversiniz. Kimi sıcak sever, kimi soğuk sever. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.